E-dönüşüm sürecinin lider çözüm ortağı Logo, e-defter uygulamasıyla sizi sayfalar dolusu yükten kurtarıyor. E-defter ile Gelir İdaresi Başkanlığı tarafından elektronik olarak tutulmasına izin verilen YM defteri ve defteri kebir belgelerini kolayca hazırlayabilirsiniz. E-defter ile üretilen berat dosyalarını Gelir İdaresi Başkanlığı'na gönderebilirsiniz. Ayrıca uzaktan erişim kolaylığıyla belgelerinize istediğiniz an kolayca ulaşabilirsiniz. Logo e-defter ile maksimum 80 MB'lık birden fazla dosyayı aynı anda oluşturup paketlerken kağıt ve arşivleme işlemlerinde tasarruf sağlayabilirsiniz. Hızlı implementasyon süreci, hatalı veri oluşumunun önüne geçilmesi ve daha birçok avantajıyla zamanınızı ve iş gücünüzü çok daha verimli kullanabilirsiniz. Dosyalarınızı Gelir İdaresi Başkanlığı'nın onayladığı şekilde güvenle saklayabilirsiniz. Tüm e-kayıtlarınızı geleceğe taşırken iç denetim ve hesap verebilirlik özelliklerinden sonuna kadar yararlanabilirsiniz. Logo e-Defter web servis aracılığıyla güncel olmayan uygulamaya girişi engellediğinden yanlış berat yüklemesinin de önüne geçebilirsiniz. Logo e-Defter uygulaması sadece Logo kullanıcılarının değil, Logo kullanıcısı olmayan firmaların ihtiyaçlarına da çözümler sunuyor. Uygulama yazılımlarının öncüsü Logo, şirketinizin e-dönüşüm sürecine de rehberlik ediyor. Gelin siz de Logo e-Defter ile finansal süreçlerinizi güvenli, pratik ve ekonomik bir şekilde dijital dünyaya taşıyın.